Kalp krizi, kalbe oksijen taşıyan damarlardan birinin veya birkaçının, kolesterol, adrenalin veya başka sebeplerle tıkanması nedeniyle oluşur. Kalp krizi son derece yaygın görülen bir sağlık sorunudur ve ülkemizde her yıl üç yüz bin kişi kalp krizi geçirmekte ve bu vakaların iki yüz bini eks olmaktadır. Kalp krizi genel olarak altmış beş yaşından sonra görülür. Dünyada ortalama kalp krizi geçirme yaşı altmış beş altmış altı iken, Türkiye'de bu yaş elli beş altmış civarındadır. Erkekler kırk, kadınlar ise elli yaşından sonra potansiyel kalp krizi riski taşımaktadır. Ülkemizdeki ölümlerin bir numaralı sebebi, kalp damar hastalıkları nedeniyle yaşanan ölümlerdir. Yaklaşık her beş altı kişiden biri, kalp krizinden dolayı yaşama veda etmektedir. Kalp krizi riskini artıran pek çok etmen bulunmaktadır. Eğer bu etmenler yan yana gelirse, kişi çok erken yaşlarda kalp krizi geçirip vefat edebilir. Bu etmenleri minimuma indirmek çok önemlidir. Sağlıksız beslenme ve hayvansal gıda ağırlıklı beslenenlerde kalp krizi geçirme riski daha yüksektir. Vejetaryenler üzerinde yapılan bir araştırmada, hayvansal ürün tüketmeyenlerin kalp krizi geçirme riski yüzde yirmi iki daha az bulunmuştur. Üstelik, bu kişilerin arasında bol zeytinyağlı ve şekerli beslenen kişiler de vardı, yani kalp krizi riskini artıran diğer beslenme faktörlerine de sahiptiler, fakat buna rağmen kalp krizi geçirme ihtimalleri daha düşük bulundu. Özellikle elli yaşından sonra haftada yarım kilodan fazla et tüketmemek şart. Sigara kullanımı. Günde sadece iki ila dört adet sigara içmek dahi kalp krizi riskini iki kat yükseltmektedir. İngiltere Tıp Dergisi'nin yaptığı bir araştırmaya göre, sigara içen her yüz kişiden yedisi kalp krizi geçirmektedir. Kalp krizi ihtimalinin tüm insanlarda ortalama yüzde on yedi yirmi arasında olduğunu düşünecek olursak, kalp krizinin yüzde kırk elli nedeni neredeyse sadece sigara kaynaklı. Erken yaşta kalp krizi vakalarında da sigara kullanımı büyük bir orana sahip. Genetik yatkınlık. Normal bir insanın ölene kadar kalp krizi geçirme ihtimalinin ortalama yüzde yirmi olduğunu düşünürsek, ailesinde kalp krizi sonucu erken yaşta ölüm, aile bireylerinde erken yaşta kalp damar hastalıkları görülmesi, sizin de kalp krizi riskinizi yüzde kırka çıkarıyor. Bu nedenle ailesinde kalp hastalığı olanların diğer faktörlerin hiçbirine sahip olmadığına dikkat etmesi gerekiyor. Zira sigara içip, sağlıksız beslendiğinde, erken yaşta kalp krizini garantilemiş oluyor. Üstelik kalp krizi geçirenlerin büyük bir çoğunluğunun vefat ettiğini düşünürsek, böyle bir riski almak doğru değil. Hareketsizlik. Hareketsizlik kalp damar fonksiyonlarını bozuyor. Yapılan bir araştırmaya göre, bin dokuz yüzlerde tüm gün ayakta bilet satan satıcıların, hareketsiz bir ofis işi yapanlara göre on yıl daha uzun yaşam süresine sahip olduğu ortaya çıktı. Buna göre, hareket etmenin yaşam süresini uzattığı ve kalp damar sağlığını koruduğu kesin olarak ispatlanmıştır. Obezite. Vücut kitle indeksi otuzun üzerinde olanlar obez sayılmaktadır. Obezler birinci sınıf, ikinci sınıf ve üçüncü sınıf diye bölümlere ayrılır.
Obez olmak, kalp krizi riskini ve kalp damar hastalıklarına yakalanma riskini ciddi oranda artırır. Sağlığınız için vücut kitle indeksinizi yirmi beşin altında tutmaya özen gösterin. Yüksek tansiyon. Düşük tansiyon, sağlıklı değerlerde kaldığı sürece kalp sağlığı için faydalıdır. Yüksek tansiyon ise, kalp krizi riskini en az iki kat artırır. Yapılan bilimsel araştırmalarda, kalp krizinin yüzde otuz ile büyük bir nedeninin, yüksek tansiyon yani hipertansiyon olduğu bulunmuştur. Hipertansiyon, yaşa bağlı olarak gelişebildiği gibi, hareketsiz yaşam tarzı ve sağlıksız beslenme sonucu da gelişebilir. Videomuzun sonuna geldik, kanalımızı beğendiğinizi umuyor ve abone olmanızı diliyoruz. Kaynaklar: İngiltere Tıp Dergisi, Türkçe Bariatrics nokta com.